Mum. Belki kafa buluruz.
Boydan mı alıyor?
Boydan alıyorum.
Vesikalık kaldı sana.
Ha?
Gel buraya gene şeyini al aynı. Bak her biri 10 yılı temsil ediyor. 43'ten 43 yıllık öğretmenimiz Ali Hocam. İnşallah nice 43 yıllara geliriz.
Geliyor. Hadi gel. Gel gel. Gel
Bu yan. Hocam bir tane.
Merhaba.
Hocam bak her her her
Nec Necmi.
Hiçbir sene atlamadım.
her her bir yıl e, her bir tanesi 10 yılı temsil ediyor.
Teşekkür ederim Necmi.
40 yıl şöyle karşıya geçersen
Sağ olasın.
Aynen.
hocam.
Sağ olasın.
40 hocam 43 yıllık hocamız. İnşallah nice 43 yıllara gidelim.
İnşallah.
Hocama da bir alkış alırsak
Sağ olun.
Şimdi abi gene geldi.
Sağ olun.
Şöyle biraz daha hocam otur birazdan geçsin şöyle.
Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir üflersin belki de.
Ne zaman söyleyecek şimdi?
Vallahi bekliyoruz hocam ya. Belki 44. seneye kadar yanar.
Sen hepsini hazırlamışsın.
Hocam he, üfleyebilirsin artık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet hocam sönmedi.
Bir daha, bir daha.
Sönmedi. Evet hocam.
Teşekkürler. Siz anlattınız. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aa, gene yandı bu.
Gene yandı hocam.
Hocam.
Aa. Vallahi
Sönmüyor. Yok devam diyor.
Aa kaçırdım bir
Hocam tekrar yandı.
Teşekkürler. Söylemiyorum abi.
Tekrar yandı Necmi abi.
Fark etmez.
Allah Sağ olun.
Oldu mu şimdi ya?
Abi teşekkür ederim.
Hocam.
Ne demek kusura bakmayın.
Sağ olasın.
Ben şu hocamın elini bir daha öpeyim. Allah razı olsun.
Evet.
Sağ ol Necmi.
Hocam nasıl? Sağ ol.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Nice yıllar hocam. Nice öğret.
Hep beraber inşallah.
Evet inşallah. Ne güzel bakın.
Sağ ol.
İnşallah.
Personelle biraz.
Eğer söndürme.
Söndüremiyorum.
Hocam jeste karşı nefesi kesildi
Evet sönmüyor.
Tekrar.
gene yandı hocam.
Evet.
Allah.
Evet. Bir daha.
Bir daha yanmaz artık.
Vallahi başardı sonunda hocam vallahi.
Evet.
Maşallah. Tamam.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim hocam. Allah nicelerine göstersin böyle inşallah.
Amin.
Şöyle küçük bir hediye aldım.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam mı?
Hocam ne demek
Allah
Bir daha
abi?
razı olsun.
vereceğim.
Tamam yiyebilirsin.
Tekrar.